Şimdi herkesin paraları hazır mı? 5 lira ya da 50 lira. Hazır mı? TL olacak. Türk lirası. Sevgili vatandaşlarım, yurttaşlarım, <laughs> kardeşlerim. Tamam mı? Evet. Herkes sol elini alsın, sağ elini üzerine koysun. Tamam mı? Bana fotoğraf yollamayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Evlerinizin fotoğrafını oturup ben şimdi 3 gün 5 gün yorum yapamam. Rica ediyorum. Bu böyle bir demo çalışmaydı. Tamam mı? Canlı yayını mesaj atmayın diyorum. Hala ısrarla fotoğraf yollanıyor. Hocam bu evde benim diye yazılıyor. Ne diyeyim? Allah iyiliğinizi versin diyorum. Tamam mı? Herkes parasını aldı mı? Dikkatinizi buraya verir misiniz arkadaşlar? Paranızı aldınız. Böyle jilet gibi düzgün. Tamam mı? Sol elinizi koydunuz. Sağ elinizi üzerine koydunuz. Neden sağ eli üste koyuyorum? Şifa gücü var. Sol elinde temizleme gücü var. Alma verme dengesi. Anlaşıldı mı? Koy. Şöyle de tutabilirsin, fark etmez. Hazır mıyız? Kapatalım gözlerimizi. Bu para uğur parası olacak, tamam mı? Hı. Gözler kapalı. Hadi herkes kapatsın gözlerini bakalım. Hazır mıyız? Hı. Gözler kapalı, diliniz damağınızda, avuçlarınızın arasında paranız, ayaklarınız çapraz değil. Omurganız düzgün bir şekilde dik duruyorsunuz, yamuk durmayın. Tam olarak katılmıyorsunuz arkadaşlar. Bir zihninizi bırakın. Bütün en yüksek hayrına olacak şekilde bolluk, bereket, şifa çalışması için kendimi şifalanmaya açıyorum. Uğur paramın bolluk enerjisine kodlanmasına izin veriyorum.